Evet arkadaşlar, hazırım şu an. Masama kuruldum. Ellerime bakım yapacağım. Tırnaklarım bayağı uzamıştı. Heh. Bakın şu tırnaklarımın iğrençliğine. Ama dalga geçmeyin çünkü bu iki parmağımı kestim. Şuradan yarısından itibaren kestim. Ve bu tırnaklar çok zor uzadı. Böyle olmuş, yamuk olmuş olabilir ama bu bir sağlık sorunu. Mutfakta e, bal kabağı kesiyordum. Bal kabağını keserken, tabii mutfağa alışık olmadığım için yeni evlendikten sonra bal kabağını keserken bal kabağı da sert bir şey yani. Sert bir şey olduğunu bu kadar bilmiyordum. İkinci ve üçüncü kez falan yapıyordum hayatımda. E, kestiğim bıçak da çok keskindi. Ben bal kabağını kavun gibi böyle keserken hop tırnaklarımın şuradan, yani şuradan ucuyla sıyırdım üstünü. Yani şuradan şöyle sıyırdım. Bakın şu ikisini gördünüz mü? İşte bu ikisine daha dipteydi o çizgi. Yani o çizgi yani bayağı bir dipten kesmişim. Tırnağımın sadece kökü kaldı. Yani bu tır, iki tırnağımın sadece kökünü bırakmışım. O kökü sayesinde de e, geri uzayabildi tırnaklarım. Bu arada bugün çok modundayım. Hep e, yorumlarda yazıyorsunuz modun niye böyle, modun niye böyle diye. Çünkü konuşurken çok ciddi oluyorum. Çok ciddi konuştuğum için, e, esprili şeyleri de çok ciddi <laughs> anlattığım için. E, o videoda biraz öyle olmuş. Ciddi bir şeylerden bahsediyordum çünkü. Rode yazmıyor çünkü Temu'dan aldım. Çin malı arkadaşlar. Yani bence Hailey Bieber'ın e, kabı da Çin'de üretildi <laughs> sadece. Rode yazmıyor ama rujum gerçek. Karpuzlusunu aldım. Hatta şimdi sürmek için getirdim buraya. Süreceğim. Ondan sonra videoya başlayabiliriz. Çok güzel bir hikaye anlatacağım size bu arada. Yani çok güzel dedim, bok gibi bir hikaye de. Bu arada hikayeyi anlatırken de burada benim bir ekipmanım var. Size de şöyle şuradan göstereyim. Bunlar manikür pedikür seti. Şu. Bu e, elimdeki hafif tüyleri almak için bir adet törpü. Flormar'ın kırmızı ojesini süreceğim. Ve ojenin uzun süre kalmasını sağlayan bu parlatıcıyı da üzerine süreceğim. Ama tırnaklarım çok kötü halde. Hem manikür yapacağım hem manikür yaparken tırnaklarıma başıma gelen korkunç protez tırnak hikayesinden bahsedeceğim. Çok komik bir hikaye. Garaj açıldı. Bu da el wax arkadaşlar. Bunu manikürüm bittikten sonra yapacağım. İlk defa deneyeceğim. Bu da sanırım Çin malı. Ee, çok değişik bir şey. Amerika'da manikür ve pediküre gittiğiniz zaman bu mumlardan yapıyorlar. Yani böyle mum eritilmiş gibi bir şey. Elinizi sokuyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Eliniz o şeyin e, kalıbını alıyor mumun, erimiş mumun. Wax mı ne mum mu neyse.
Sonra onu bir süre beklettikten sonra çıkarıyorsun, yumuşacık oluyor. O kremim de bu el kremi. Sinoz'un bu el kremini kullanıyorum. Ama Yves Rocher'un da var el kremleri. Onları da seviyorum. Nivea'nın da el kremlerini seviyorum. Vallahi tırnaklarımı sırf size bu hikayeyi anlatmak için kesmedim. Bir de çok uzun süre uzamalarını beklediğim için herhalde psikolojik bir şey. Şimdi de kesmiyorum tırnaklarımı. Ondan öncesinde buraya getirmeyi unutmuşum. El peelingi yapacağım tırnaklarım yumuşasın diye. Siz de bu arada o iğrenç hikayeyi duymak için sabırsızlıkla... Yani çok iğrenç değil. Sadece komik bir <laughs> hikaye. Yani özellikle Amerika'da bu tarz protez tırnak faciaları çok oluyor. Çünkü çok kötü yapıyorlar. Çok beceriksizler. Çok iğrenç yapıyorlar. Yani farkındaysanız yabancı influencerların tırnakları çok kötü. Farkında mısınız? Tırnak yaptırmaya gidiyorlar. Bir çıkıyor patates gibi yapmışlar <laughs> tırnaklarını. Patates gibi böyle tırnaklar. Bildiğiniz patates gibi yapmış oluyorlar yani. Videolara bakıyorum ama diyorum bunun neresi güzel. Bizim Türkiye'dekiler melek o zaman yani. Bakın arkadaşlar, ben şu anda peeling yapıyorum. Bu Sinoz'un body scrub'ı aslında ama el için olanları da var başka markaların. Ama ben bambu vardı, bunu kullanıyorum. Siz el için olanları da alabilirsiniz. El için ben bunu banyoda yıkayıp geliyorum. Ya ellerim var ya yum yumuşacık oldu, yum yumuşacık oldu. Bu body scrub'a bayılıyorum ya. Bayılıyorum ya. Gerçekten bacaklarım, vücudum, ellerimi yumuşacık yapıyor ya. Ama en son adım olarak duşta bunu uyguluyorsunuz. Onu sakın unutmayın. Çünkü ondan sonra duş uyguladığınızda bu yağ böyle akıp gidiyor. Onu sevmiyorum. Bakın nasıl parladı ellerim. Şöyle bir aparat kullanıyorum. Bu arada arkadaşlar manikürümü eleştirmeyin. Ben e, ellerimi seviyorum yani. Çok fazla da manikür yapmıyorum. Amerika'da da kuaför çok pahalı olduğu için ve kötü yaptıkları için açıkçası çok gitmek de istemiyorum. Da kendim protez tırnak yapmayı öğreneceğim. Protez tırnak e, eğitimi almayı düşünüyorum. Bu sıra taşınacağımız için başım çok kalabalık. O yüzden şu an buna ayıracak hiç vaktim yok. Ama bu aklımda olan bir şey. Kesinlikle yapacağım yani. Bu arada hikayeye başlıyorum. Sonunda. Şimdi arkadaşlar ben Nick'le o zamanlar sevgiliyim. Daha evlenmemiştik. Evlenmemiştik. Evli miyim ben? Cidden evliyim. O zamanlar daha sevgiliyiz. Nick de her hafta sonu Londra'dan benim için her, her hafta sonu İstanbul'a geliyor. Londra'dan geliyor işte görmek için ve çok kısıtlı bir vaktimiz oluyor. Çünkü cuma günü geliyordu. Hatırlıyorum akşam saatlerine doğru geliyordu. Cumartesi kalıyordu, pazar günü dönüyordu. Bu şekilde bizim çok az günümüz kalıyordu ve genellikle o günlerde bir planımız olduğu için bize çok zaman kalmıyordu. Benim de cuma günümü, cumartesi günümde yine öyle bir gün, Nick'in geleceği bir gün. Güzel yapıyorlardı yani, hiç öyle bir şey olacağını düşünmemiştim. O gün de yeni bir eleman almışlardı. O kız da bana denk geldi. Kız da bir tatlı. Yani kızla bayağı muhabbet ettik. Ben de bakıyorum.
Hani doğru gittiğine emin misin falan diyorum. Şey diyor. Evet evet harika görünüyor. Çok güzel <laughs> görünüyor falan diyor. Şöyle uçlu bir aparat kullanıyorum. Gittim ben. Saat bir miydi neydi? Sonra işte e, rengine karar verdim. Düz siyah kolay bir şey olsun diye düz siyah yapmak istedim. <laughs> Çok kolaydı gerçekten. E, muhabbet ettik yani. Güzel ilerliyordu kız. Ya zaten protez tırnak yaptırdığınızda hep muhabbet ediyorsunuz biliyorsunuz ki. Sonra dedi kız ben burada yeni başladım bugün falan filan dedi. Ben de aa ne güzel dedim. İşte aa ne güzel hayırlı olsun falan filan dedim. Tırnağım bitti. Tırnağımın görüntüsü felaketti. Yani sadece düz beyaz siyah oje sürecektim. Ve tırnağımın görüntüsü arkadaşlar baya baya felaketti yani. Yani anlatamayacağım kadar felaket bir durumdu. Bu kadar kötü olamazdı gerçekten ya. Hani bu kadar, gerçekten bu kadar kötü olamazdı. Yani hayatımda gördüğüm en kötü tırnak ya olabilir, ona bir şey demiyorum. Tırnak kötü yapmış olabilirsin. Ama beni sinir eden kısım şuydu. Şimdi tırnağım bitti ya, o halde ben de hani bir şey <laughs> yapacaktı, hatırladım şimdi. Şimdi ben de tırnağımı bitirdi. Bana işte aa hayırlı olsun falan filan dedi. Saatler olsun mu deniyor ne deniyorsa. İşte bitti tırnağınız falan dedi. Ben de şey zannediyorum. Hani bir şey yapacak üstüne ve o tırnak düzelecek zannediyorum. Hep şey zannediyorum. Son, e, son rötuşunu yapmadığı için böyle gözüküyor diye düşünüyorum. <laughs> Hani düşünüyorum ki o bir şey yapacak, o yapacağı bir şey hani törpü üzerinden törpülüyorlar ya. Ya öyle bir şey yapacak diyorum. Ben bu son hali değil. Onu e, öyle hiç düşünmedim yaparken. Hani eğer derseniz hani yapılana kadar niye fark etmedin diye sorarsanız ben o tırnağın son rötuşunda düzeleceğini düşündüm yani hep. O yüzden de kadın bana dediğinde işte tırnağınız bitti falan filan dediğinde ben de şey diye düşündüm. Nasıl yani? Hani üzerinden bir şey daha geçecektiniz. Üzerinde bu hani bu mu bitmiş hali dedim yani. Bu şu an bitti mi dedim yani. Sonra kadın da bana dedi ki ha, evet dedi bu kadar dedi. Çok güzel oldu bu arada falan filan diyor. Çok güzel oldu diyor. İşte e, bayıldım tırnağınıza. İşte güle güle kullanın falan filan diyor. Bu arada sahipleri arkadaşım olduğu için dediğim gibi e, isimlerini vermeyeceğim. Normalde bu arada tırnak yapan kızlar çok güzel yapıyor. Ama dediğim gibi o gün kız yeni başladığı için o gün kız yeni başladığı için ve o kız da bana denk geldiği için bu arada normalde ben orasıyla hep işbirliği yapıyordum. Yani reklamlarını yapıyordum. Ama orayı sevdiğim için o gün o gün parasını ver, hani vererek gitmek istedim. Yani çünkü böyle işbirliği yapsanız öyle devamlı gidemiyorsunuz. Bazen parayla gidiyordum, bazen işbirliği oluyordu, bazen parasını veriyordum. O gün de şansıma parasını vereceğim gündü yani. Ben de dedim ki ama dedim yamuk olmuş dedim.
Yo dedi, çok güzel olmuş dedi. Nasıl yani yamuk olmuş dedi. Bir gösterin bakayım şöyle tutun dedi. Sonra böyle tutuyorum. Yani diyor ki çok düzgün olmuş dedi. Neresi yamuk olmuş diyor. Allah Allah diyorum. Kafayı mı yiyorum ben, deliriyor muyum ya? Hayal mi görüyorum ben yani? Nasıl bu tırnak düzgün olabilir yani? Bunun neresi düzgün hani? Aşırı yamuk bir tırnak. Ve biri, biri kalın, biri biraz ince. Dalgalar var üzerinde. <laughs> Surf yaparsınız üstünde. Bu arada Nick de geliyor. Yani geldi havalimanında. Benim oradan gitmem lazım ama bu tırnaklarla da gitmek istemiyorum yani hani. O tırnağın bitmesi lazım ve tırnak üç saat falan sürdü. Çıldıracağım yani. üç saat boyunca böyle mal gibi beklediğinizi... Kız dedi ki yani çok kötü tırnağın dedi. Neyini dedi beğenmiyorsun dedi yani. Hani görmüyor musun dedi. Aa dedim. Sen dedim görmüyor musun dedim. Nasıl yamuk yapmışsın tırnaklarımı dedim. Dalga mı geçiyorsun dedim ya. Şaka mı yapıyorsun yani? Bu tırnakların neresi düzgün ya? Fotoğrafını koyayım şu tarafa bakın. Şimdi bu tırnaklar düzgün mü gerçekten? <laughs> Felaket ya. Aşırı felaket durumda yani. Bir de düzeltmek için kat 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 sürmüş. Maşallah şey tırnak var bir tane. Kat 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 sürüyorlar. Instagram'da Reels'larda çıkıyor. Aşırı kro bir, yani bir görüntü. Benim tırnağımda siyahı böyle kat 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 sürmüşsün. Öyleymiş gibi duruyor. Elimin o üzerindeki çok ince olan tüyleri alacağım. O sırada e, bir tane vücut köpüğü kullanacağım. Watsons'tan almıştım. Sıkacağım şu an ama neyse. Bunu bu şekilde. Oh, çok güzel. Şuradaki tüyleri alıyorum. Buralarda yok. Hafif var. Şuralarda. Şuralarda var. Bu arada bayağı bir <laughs> varmış elimdeki çıkan şeylere bakın. Biraz sadece uçlarından alacağım. Çünkü törpüyle şekil vermeyi düşünüyorum. Eskiden şöyle bir şey vardı, bilir misiniz? Annem bana öyle söylerdi. Tırnağın yere düştüğün zaman yılanlar, böcekler gelip sana musallat oluyormuş. Ve ben bunu hala inanıyorum. Hani tırnağım yere düştüğü zaman o yılan ya da böcek ya da o karabasan böcek yani neyse gelecek bana musallat olacak. Hani böyle bir şey var yani nedense. Arkadaşlar Sinoz'un bu e, body scrub'ını kullanıyorum. İyice yakından göstereyim. Bunu kullanıyorum. Bunu kesin alın. Yani bunu alın. Yani buna ben hastayım. Hasta çağırdı. Hani çağıralım soralım dedim hani dedik. Hani kim haklı falan diye. Çünkü o diyor ki sen sen diyor iyi misin diyor. Ben de diyorum ki sen dalga mı geçiyorsun diyorum. O bana diyor ki sen dalga mı geçiyorsun diyor. Çok güzel olmuş diyor. Ben diyorum sen dalga mı geçiyorsun. Devamlı böyle. Biz böyle iki üç dakika böyle şok birbirimize bakıyoruz böyle. Hani o bana diyor dalga mı geçiyorsun? Ben ona diyorum dalga mı geçiyorsun? Böyle kaldık kala kaldık ama hani diyorum ki şimdi bu tırnağın bir de yaptırması var diyorum. Hani protez ya. Hani oje gibi çık- çıkaramıyorsun. Derdim o yani. Yoksa silersin, geri yaptırırsın hemen.
Yapılacak bir şey olsa. Bu arada bu kadar zaman nasıl geçiriyorsunuz? Ben artık hiç kuaföre gitmiyorum. Kaşlarımı kendim alıyorum. Bıyıklarımı kendim. Zaten yüzüme epilasyon yapıyorum. Yüzümdeki tüylerden de kurtuldum. Bununla da ilgili bir video çekeceğim. Saçlarımı da kendim keseceğim. Onunla ilgili de bir video çekeceğim. Zaten boyayla artık işim yok. Doğala döndüm. Artık doğal bence daha güzel ve moda. Sahibi geldi. Dedim ki sence dedim bu tırnaklar dedim düzgün mü dedim yoksa yamuk mu dedim. Yani sence dedim bu tırnak olmuş mu dedim yani. Sence bu, bunu ne düşünüyorsun dedim.
I just keep shooting more and more across the same.
Kız da düşünü önce şey dedi. Güzel aslında dedi. Önce böyle dedi.
You must keep safe
Sonra ben hepten böyle delirdiğimi falan düşündüm. Hani hayal görüyorum herhalde dedim yani. Bu hani bu gerçek olamaz yani. Bu yamukluğu bir tek ben görüyor olamam dedim yani. Sonra dedi ki içeriye gitti falan. Kızla bir tek konuştu. Herhalde orada kızdı kıza. Bana da çok müşterinin yanında çaktırmak istemedi herhalde. Tabii anlayışla karşıladım. Ben öyle çok sinirli ne yaptın sen şimdi falan öyle bir kız değilim yani. Sadece şey yaparım yani. Düzelt hadi derim yani. Hani öyle çok ne yaptın sen bu ne şimdi falan demedim tabii. Yani çok kibar bir şekilde söyledim. Yani böyle bir şeyde de kızılmaz bence zaten. Kızılacağını düşünmüyorum. Sadece giden şey saatim olduğu için e, sinirlenmiştim. Sonra kız döndü geldi dedi ki e, sen dedi çık dedi al dedi Nick'i dedi eşini havalimanından, ay sevgilini havalimanından al dedi. Sonra dedi dön dedi. Ondan sonra dedi düzeltelim dedi tırnağını. Çünkü anladılar onlar da tırnakta yamukluk olduğunu. Ben de çıktım aracıyla havalimanına gittim. Nick de, Nick de beni havalimanında bekliyor. Diyor ki ne oldu? İşte böyle böyle bir şey oldu. İşte tırnaklarımı gösteriyorum. Bir dalga geçti, bir dalga geçti. Çok güldü. Neyse sonra onu eve bıraktım. O çok yorgundu. Uykuya teslim ettim. Yani o evde uyudu. Ben de e, geri döndüm tırnaklarımı yaptırmak için.
Tell me about.
Ve tırnaklarımı sağ olsunlar çok güzel bir şekilde düzelttiler. Ama benim tam yedi saatime mal oldu. Yani bu arada yolu da katıyorum içerisine. Çünkü benim oraya gitmem yarım saat falan sürüyordu. Yani yedi saat o sıktığımın tırnağını yaptırmak için, yani normal yap, tırnak yaptırmak için böyle bir zamanım geçmiş. Ama oha çok zor olmuş. Şimdiden bile çok zor. Gerçekten hiç böyle çıkmayan bir oje yok. Yok. Var mı?
And
Bakın şu şunu yeni aldım. Extra Days'i. Bakalım bu bir işe yarayacak mı? Yorumlarda size, yani yorumlarımı okuyorsanız yorumlarda işe yarayıp yaramadığımı söylerim. Ona göre öneririm gerçekten güzelse. Ondan sonra öneririm. Bu arada hikaye bitti arkadaşlar. Bu kadardı. Yani ne bekliyordunuz ki? Ha, sonra işte tabii e, gittim.
Çok güzel oldu. Çıktım. yedi saatim geçmişti. O kadar yani. Başka bir şey olmadı. Tabii olan benim saatim oldu. Tabii gelinlik faciam gibi değil. Gelinlik faciamı izlediniz mi aşağıda yorumlarda? Geçmiş videolarıma baktınız mı? Bakmadıysanız bir bakın. Dediğim gibi biz Nick'le eve çıkacağımız için, yani artık kendi evimizi aldığımız için o eve çıkacağız. Ve o ve o evin hiçbir eşyası yok. Sizi benim, e, alışveriş yaptığım yerlere götüreyim mi? Gelmek ister misiniz? Beraber dekore edelim mi? Zaten çok video çekmeyi düşünüyordum dekorasyon için. Çünkü yani hem yapacağım hem de size göstermiş olurum. Öyle düşünüyordum. Siz de ister misiniz? Yorumlarda, yorumlarda yazın. Burada Türkiye'de olmayı çok özledim ya. Bakın muhabbet edecek kimsem yok. Karşıda ağaçlar, palmiyeler, göl, timsahlar. Buradaki keko Türklerin nazar boncuklu storyleri. Ne wax'ıymış? Milk Honey and Hand Wax, yani el wax'ı. Açıyorum. Bu nasıl uygulanıyor? Şimdi arkada, e, okuyorum yazıyı. Çince yazıyor galiba. Ve İngilizce bir şekilde hiçbir şekilde bir talimat, malumat hiçbir şey yok. Sadece Çinler kullanabiliyor. Bir aparatı var. Ee, açıyorum. Çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa yapacağım. Ay çok güzel. Bakın. on beş dakika bekledikten sonra soyar gibi çıkarıyorsunuz. Bakın böyle her yerine iyice içini dışına sürüyorum. on beş dakika sonra kuruyor. Kuruduktan sonra fışk diye kaygan bir şekilde çıkacak. Bu arada videolarıma gerçekten güzel yorumlar yapıyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor. Demek ki gerçekten seviyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Bu beni çok şevklendiriyor. Yani o yüzden çekesim geliyor benim de video. Bu şekilde ellerim parlıyor. Çok güzel böyle parladı. Bayağı parladı. Ellerim bu şekilde bekleyeceğim. Bunun kurumasını bekleyeceğim. İşte gördüğünüz gibi Amerika biraz çok sıkıcı, aşırı sıkıcı bir ülke. Yani bunu sorun herkese. Herkes sıkıcı der yani. Hani burada tanıdığınız varsa sorun. Çok durgun. Hiç yani kolu komşu yok. Muhabbet yok. İnsanlar kendi aileleriyle bile aşırı mesafeli. Yani öyle gidip gelme yok. Yemek yiyorsun, evine dönüyorsun. Ne anladım ondan yani. Bizdeki gibi çay şeyi yok. Bar kültürü var, bira kültürü var ama hani o da çok bizlik değil yani. Ben çok alkol içen birisi olmadığım için o yüzden çok hani benlik değil yani. Ben daha çok çay kahveciyim birisiyle buluştuğum zaman. Kültürü öyle. Sadece belli başlı günlerde mesela dün fourth of July'dı. Yani Amerika'nın bağımsızlık günü. O yüzden, e, onlar için çok önemli. Havai fişekler atıyorlar.
Hava karardıktan sonra ailenle, aileleriyle birlikte zaman geçiriyorlar. Yani böyle şeyler güzel. Şu an hani ben evlenip geldiğim için ve Türkiye'de çok güzel bir hayatım olduğu için o hayatı bırakıp buraya geldiğim için bu o hayata ulaşmam şimdi burada sıfırdan başlayıp o hayata ulaşmak için ekstra efor sarf etmem gerekiyor ve buradaki insanlar da e, Türkiye'deki gibi insanlar değil. Yani bunu hani herkesin özelinde söylemiyorum. Çok iyi insanlar var. Yeni tanıştığım arkadaşlarım, onlar çok iyiler. Buradaki arkadaşlarım çok iyiler ama hani bazı insanlar da var. Tabii e, görüşmüyorum onlarla. E, yani bu, bu tip insanlar da bilmiyorum. Hani hemen böyle kendilerini bir şey zannediyorlar. Hemen en ufak bir şeyde kendilerini bir şey zannediyor. En ufak bir başarıda. Çünkü hani Türkiye'de insanlar bu kadar kolay başarılara ulaşamadıkları için, bu kadar güzel paralar kazanamadıkları için buraya geldiklerinde bu paraları gördüklerinde değişiyorlar. Yani bence. Hani değişiyorlar yani. Bunu New Jersey'de bir arkadaşım var, Ebru. Onun çevresinde de böyle çok örnek var. Sonra başka arkadaşlarım arkadaşlarından da aynı şeyleri duyuyorum. Devamlı bir nispet olayı ve devamlı kendisine nazar değeceği düşüncesi. Halbuki yani hemen işin gücün de öyle bir kıskanılacak bir şey değil. Seni millet niye kıskansın? Hani kıskansa seni niye kıskansın yani? Hani böyle sürekli herkes e, nazar değecek kendine zannediyor. Böyle bir şey var. Bu sonradan görmeliğin getirdiği bir şey aslında. Hani genel bence bu durum böyle. Sürekli bir nispet, bir birine ben onun arkadaşım, onu gösterme çabası. Yok ben yalnız değilim. Çünkü insanlar burada çok yalnız oldukları için e, ve Türkiye'deki insanlar yalnız olmadıklarını aslında göstermeye çalışıyor. Aslında hayatın çok güzel olduğunu, çok güzel para kazanıldığını, işte arabanın ona yettiğini. Hani ev almak burada Türkiye gibi çok lüks bir şey değil. Çünkü krediyle alıyorsun. Sen almıyorsun zaten. Banka alıyor. Sen ömrün boyunca onun parasını ödüyorsun. Hani. Ama bunu bile hani ev aldım falan diye gösterenler var. E tabi öyle olunca Türkiye'deki insanlar da buradakileri bir bok zannediyorlar. Bu arada soyulmazsa var ya fena buluşuruz. Ben böyle fışk diye soymak istiyorum bunu. Soyulmazsa fena buluşuruz. Demet Akalın diyor ya, cringe mi? Cringe ne? Cringe çingene diyorlar bana. Çingene diyorlar bana arkadaşlar. Cringe'siniz, tamam mı? Bunu bilin. Kuruyor. Arkadaşlar ne kadar uzun sürdü ya. Shein'dan artık Türkiye'de de sipariş başlamış ya Çin malı herkese. Bu arada bu bence yalan. Bu böyle soyulmayacak bir kere. O çok net. Bunu ben denemeli kaldım bu arada. Siz yine iyi markasını alırsınız. Şöyle soyuyorum. Aa! Mi? Gördünüz mü? Biraz daha bekleseydim tam kuruyacaktı ama hiçbir işe yaramayacağını düşündüğüm için soyuyorum. Aa! Bakayım. Aa, yani çok bir değişim yok, evet. Aa, çok güzel.
İzlemesi keyifli değil mi? Hissiyatı da çok güzel, çok değişik. Yemek için aldım ama rengini açtı ellerimin. Sanki. Sanki re- rengi açıldı. Flormar'ın üç yüz yirmi bir numarasını kullanacağım. Bunu. Ojemi bence bir tek katını sürüp geleyim çünkü <laughs> oje sürerken konuşamıyorum. Çok konsantre istiyor. Hemen sürüp geliyorum. Bir kat sürdüm. Mükemmel oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bayılıyorum ya. Bayılıyorum. Çok güzel duruyor. İşte budur. İşte budur. Tırnak hikayesi eşliğinde tırnaklarımı bir güzel oje yaptım. Darısı kalıcı ojenin başına. İnşallah o günler de gelecek. Size kalıcı oje yaptığım videoları da çekeceğim. Öğrenmem lazım. Amerika'da yaşayınca arkadaşlar bazı şeyleri öğrenmeye mecbur kalıyorsunuz. Son olarak da top katımı uyguladım. Bu arada böyle hafif bir parlaklık verdi. Bence çok güzel oldu. Evet ve son olarak bitti. Tırnaklarım oldu. E, ve size başıma gelen o korkunç hikayeyi de anlatmış oldum böylelikle. Yani dediğim gibi yerin adını asla söylemeyeceğim. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi, likelamayı unutmayın. Daha çok hikayeler gelecek. Daha çok size bu Amerika'yı da göstereceğim. Madem o kadar merak ediyorsunuz. Daha çok bakım videoları gelecek, makyaj videoları gelecek. Kısacası daha çok bu kanalda olacağım. Yeni tırnaklarımla. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Çayınızı kahvenizi alıp beni seyrettiyseniz ne mutlu bana. Bundan sonra hayatınızın bir parçasında umarım beni seyredersiniz. Kahvaltıda, kahvenizi içerken, uyandığınızda, yatmadan önce. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dikkat edin. Kremimi sürerken size vedalaşıyorum. Hoşça kalın.